Arkadaşlar merhaba. Yine hep birlikte direksiyon ehliyetle ilgili yazılı sorularımıza devam edeceğiz. Sizlerle paylaşmış olduğum sorular yüzde doksan itibariyle çıkacak olan sorulardır arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bölünmüş karayoludur sorusuna baktığımızda bir yolun bölünmüş olabilmesi için arkadaşlar iki tane düz çizginin yan yana gelmesi gerekiyor. Tekrar ediyorum, iki tane düz çizginin yan yana gelmesi gerekiyor. Düz çizginin yan yana gelmesi durumunda ne sağ taraftaki araçlar öbür tarafa ne sol taraftaki araçlar diğer tarafa geçemezler. Burada iki tane düz çizginin olmuş e, yan yana geldiği yer sizlerin de gördüğü gibi arkadaşlar D şıkkıdır. Doğru cevabımız D şıkkıdır.